Kahve gerçekten de sağlıklı mıdır? Bilimsel veriler doğru miktarda tüketilen kahvenin sağlık için önemli faydaları olduğunu gösteriyor. Araştırmalara göre günde iki üç fincan kahve odaklanmayı ve hafızayı güçlendiriyor. Harvard Üniversitesi'nin iki bin yirmi birde yayınladığı bir çalışmaya göre düzenli kahve tüketimi tip iki diyabet riskini yüzde otuza kadar azaltabiliyor. Kahve aynı zamanda güçlü bir antioksidan kaynağı. İçindeki polifenoller ve klorojenik asit hücreleri serbest radikallerin zararlı etkilerinden koruyarak kanser ve kalp hastalıkları riskini azaltmaya yardımcı oluyor. Peki fazlası? Günde beş fincandan fazla kahve, kafein fazlalığına bağlı olarak uyku bozuklukları, anksiyete, mide rahatsızlıkları ve kalp çarpıntısına yol açabiliyor. Yapılan çalışmalar fazla kahve tüketiminin özellikle hipertansiyon ve aritmi riskini artırdığını gösteriyor. Özellikle hamileler, kalp hastaları ve uykusuzluk problemi yaşayan kişiler için dikkatli tüketim şart. Sonuç olarak kahve sağlıklıdır ama anahtar kelime denge. Ölçülü tüketildiğinde bir koruyucu, fazla tüketildiğinde ise bir risk faktörüne dönüşebilir.